İlbey, anneciğim ne yaptın sen böyle? Hepsini koltuğun üzerine mi dizdin?
Evet. Bunlar da arkanda. Bunlar da evde.
Bunlar ne kadar çok böyle.
Evet.
Bütün arabalarını toplamışsın.
Anne.
Koltuktan daha fazla sığmamış bile.
Anne, anne. Ayağımda bak.
Bir tane daha, evet, bence daha çıkar. Aa, ne kadar çok İlbey'in arabaları böyle.
Evet, bebe çünkü ben de
Evet, çünkü İlbey her gün araba mı alıyor böyle? İlbey, bunlar ne?
Evet. Ben günah bağlıyorum.
Sen her gün araba mı alıyorsun?
Evet.
Hii, bunlar çok fazla.
Ben bunu aldım. Buna sardık.
Sen ambulans mı aldın?
Evet.
Evet, bugün İlbey ambulans aldı.
Bunu, bunu aldık.
Kırmızı ambulans.
Bunu aldık peki.
Bir de onun büyüğü var. Beyaz büyük ambulans. Bir de mavisi var. Mavisini gösterdik. Ay, kırmızısını gösterdik. Evet, bir de mavisi var. Şöyle göster. Evet arkadaşlar, İlbey bunları bugün yeni aldı. Beyaz büyük ambulans.
Gigi gigi gip.
Kırmızı ambulans. Çekicisi de var. Bir de
Bu, bu bir kap, bunu düşük ablayım.
mavi ambulans.
Kavurum da yer.
Evet, İlbey bunları bugün yeni almış bak.
Arkadaşlar.
Evet, söyle.
Arkadaşlar bak.
Bakın İlbey'e bakın. Evet.
Bebi, benim kavurum.
İlbey'in kamyonları da var, çekicisi de var. Bu ambulanslar nasıl böyle duruyor İlbey?
Bu burada.
O oraya.
Hı hı.
O nereye? Onun yeri neresi?
Bu
Orada mı dursun? Orası küçük arabaların yeri ama. O nereye? O da arkaya. Trenin yanına. Ha, sığamadı sanki. Çok büyük o. Tamam. Allah ya.
arkadaşlar.
Arkadaşlar, bakın İlbey'in arkadaşları. İlbey bunları sizin için böyle dizmiş. Size göstermek için.
Burada bir gittik.
Hı. Evet, hepsini sizin için dizmiş İlbey. İlbey'in arkadaşları.
Bir.